Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, dün gece gördüğünüz gibi Hanker çiftinin ve Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım'ın çok güzel görüntüleri gelmiş oldu. Onlar bowling oynadılar ve bowling oynayarak çok hoş görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. Ve şimdi ise sizler için Hande Erçel'in e, bowling oynarken çok hoş görüntülerini paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımız e, birbirinin ardıyla geliyor. Sizler için daha da güzel görüntüler getirmekteyiz. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinden daha da özel görüntülerimiz gelecek ki sizler için paylaşmış olacağız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hanker çifti ve e, diğer ünlüler hakkında çok hoş görüntülerimiz gelecek.